Merhaba, ben Enes. Bugün Heyplus markasının bir akıllı saatini inceleyeceğiz. Bu marka Xiaomi ekosisteminde bulunan bir marka. Bu saatte 1.78 inç AMOLED bir ekran, 305 mAh'lik bir batarya, 21 güne kadar pil ömrü, devamlı açık ekran özelliği, alüminyum çerçevesi, IP68 suya dayanıklılık seviyesi, Bluetooth 5, 100 adet spor modu ve ilginç temalarıyla oldukça etkileyici bir saat. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Detaylı bir şekilde saat incelemeye başlayalım. Saat böyle uzunlamasına bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden mıknatıslı bir şarj aleti ve kullanım kılavuzu geliyor. Saati ilk olarak elimize aldığımız zaman renkleri çok net bir şekilde gösterebiliyor. 2.5D kavis kullanılmış. Yine saatin ön çerçeveleri metal, arka kısmı plastik. Burada bir adet tuş konumlandırılmış. Bu tuşa basarak saatin ekranını uyandırabiliyoruz. Veya menünün içerisindeyken direkt ana ekrana dönebiliyoruz. Saatte 22 mm'lik kordonlar kullanılmış. Yine şu kısımlardan rahat bir şekilde kordonlarını çıkartıp farklı bir kordonda takabilirsiniz. Yurt dışında 4 farklı kordon rengiyle alınabiliyor. Şu an itibariyle Türkiye'de siyah kordonlarla birlikte satılıyor. Kordonlarının yumuşaklığı ve kalitesi oldukça iyi seviyede. Yine bol miktarda delik konumlandırılmış. Bu saatte devamlı açık ekran özelliği de bulunuyor. Gördüğünüz gibi devamlı açık ekran özelliğini bu temada kullanıyorsunuz. Ekrana dokunduğunuz zaman direkt ekran uyanıyor. Elimizi sağa doğru çektiğimiz zaman saatin bu şekilde bir kısa yolları mevcut. Buradan direkt ekran parlaklığını istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Saatte otomatik ekran parlaklığı mevcut değil. Ancak güneş altında yeterli seviyede gözüken net ve kaliteli bir ekranı bulunuyor bu akıllı saatin. Kolunuzu kaldırdığınız zaman da hızlı bir şekilde ekran uyanıyor. Kordonla birlikte 36,5 gramlık bir ağırlığı mevcut. Kolunuza taktığınız zaman ağırlığını hissetmiyorsunuz. Yine saati dokunmatik olarak kontrol ediyorsunuz. Bu şekilde elinizi yukarıdan aşağı doğru çektiğiniz zaman son gelen bildirimleri görebiliyorsunuz. Sağa doğru çektiğimiz zaman ise son günlük yaptığınız aktiviteleri görebiliyorsunuz. Yukarı doğru çektiğimiz zaman da direkt saatin menülerine ulaşabiliyorsunuz. İster bu şekilde liste şeklinde bir menü kullanabiliyorsunuz bu akıllı saatte. İsterseniz de burada ızgara kısmını seçerek bu şekilde logolu olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani iki farklı menü seçeneğiyle kullanım imkanı sunulmuş bu akıllı saat. Saatin kalıcı bir teknik özelliklerine baktığımız zaman bu saatte 1.78 inçlik 368'e 448 2.5D kavisli bir AMOLED ekran kullanılmış. 16.7 milyon renk, 24 bit gerçek renkleri gösterebiliyor. Yine NTSC renk gamutunun %100'ünü destekliyor bu ekran. 326 ppi'lik bir piksel yoğunluğu mevcut. Yani ekran kalitesi açısından fiyat bandı düşünüldüğünde çok iyi bir noktada olduğunu söyleyebilirim. Yine IP68 suya karşı dayanıklılık seviyesi de mevcut. Yani rahat bir şekilde duşta veya havuzda da bu akıllı saati kullanabilirsiniz. Akıllı saatin en iddialı olduğu noktalardan birisi uzun kullanım süresi. 305 mAh'lik bir pil kullanılmış bu akıllı saatte. 2 saatte tam şarjına ulaşıyor. Ben bu akıllı saati 5 gündür aktif bir şekilde kullanıyorum. 3 gece boyunca koluma taktım ve spor aktiviteleri, devamlı açık ekran özelliği de açıktı. Tüm gün nabız ölçümü 5 dakika olarak ayarlanmış bir şekilde açık test ettim. Şu an itibariyle gördüğünüz gibi %37'lik şarjım kalmış. Fabrika verilerinde 21 günlük bir kullanım süresi elde edebildiği belirtilmiş. Yani devamlı açık ekran özelliğini kapattığınız zaman ve çok sık nabız ölçümünü kapattığınız zaman çok rahat bir şekilde 2 haftanın üzerinde kullanım süresi elde edebilirsiniz. Yani devamlı açık ekran özelliği olarak bile şu an itibariyle bu yoğun kullanımda %37'lik bir şarjım kalmış. Yani en azından bir 2-3 gün daha beni götürür bu şarj. Devamlı açık ekran özelliğini bu şekilde kullanarak böyle uzun pil ömrü vermesi bu saatin bence en önemli artılarından birisi. Ölçüm tutarlılığı kısmına geldiğimiz zaman adım sayarında bariz bir şekilde yanlış veya eksik ölçtüğünü gözlemlemedim. Yine nabız ölçümü konusunda spor yaparken direkt parmaktan nabız ölçen oksimetre ile bir test gerçekleştirdim masa tenisi oynarken. Burada gördüğünüz gibi benzer nabız ölçülerini elde edebildik. Yine nabız ölçer kısmını açtığınız zaman da saat kolunuzda olmadığını algılıyor. Yani bu da sensörü açısından olumlu bir durum. Parmaktan nabız ve kandaki oksijen miktarını ölçen cihazla yine kandaki oksijen miktarı ölçüm değerini test ettiğim zaman da oksimetre ile benzer sonuçlar verdi akıllı saat. 24 saat boyunca nabız ölçümü gerçekleştirebiliyor. Yine buradan nabız sıklığınızı istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Yine nabız konusunda anormal kalp atış hızı özelliği de bulunuyor. Gördüğünüz gibi burada belirlediğiniz üst ve alt limitler dışına çıktığınız zaman otomatikman akıllı saat uyarı veriyor. Uyku konusuna geldiğimiz zaman ise burada akıllı saat detaylı bir şekilde uyku ölçümünüzü gerçekleştirebiliyor. Yine hem saat üzerinden hem de uygulaması üzerinden yattığınız kalktığınız saati öğrenebiliyorsunuz. Yine derin uyku, hafif uyku gibi burada size puanlar veriyor akıllı saat. Yine burada daha önceki günlerde de kaçta yatıp kaçta kalktığınızı net bir şekilde görebiliyorsunuz. Gündüz uykusunu ise gece yattığınız süreye ekstra olarak ekliyor. Spor kısmına geldiğimiz zaman bu akıllı saatte 100 adet spor modu mevcut. Saatin içerisine 10 adet spor yükleyebiliyorsunuz. Diğerlerini gördüğünüz gibi uygulaması üzerinden ekstra olarak üst kısmı aldığınız zaman saatin içerisindeki 10 adet antrenman kısmına ekleme imkanınız mevcut. Antrenmana başlamadan önce süre, kalori veya mesafe cinsinden bir hedef belirtemiyorsunuz. Bu akıllı saatte bir GPS özelliği mevcut değil ancak telefona bağlanarak da yaptığınız rotayı kayıt altına alabiliyorsunuz. Yine spor yapma ekranında müzik çaları kontrol imkanı sunulmamış. Spor bitiminde ise ister akıllı saat üzerinden buradan spor kayıtlarınızı görebiliyorsunuz. Yine uygulaması üzerinden de daha detaylı bir şekilde nabzınızı ve diğer istatistikleri buradan görebiliyorsunuz, kaç kalori yaktığınızı. Bildirim kısmına geldiğimiz zaman bu akıllı saat üzerinde bir hoparlör veya mikrofon olmadığı için bildirimlerini bize titreşimle veriyor. Titreşim seviyesini yumuşak ve güçlü olarak iki farklı seviyede ayarlayabiliyorsunuz. Gayet yeterli bir titreşim seviyesi mevcut. Son gelen 5 bildirimi okuyabiliyorsunuz bu akıllı saatten. Bildirim geldiği zaman ekrana otomatikman uyanıyor. Bildirimleri okuduğunuz zaman otomatikman silinmiyorlar. Mesajların tamamını gösteremiyor. Burada gördüğünüz uzunlukta gösterebiliyor. Yine gelen emojileri akıllı saat üzerinden göremiyorsunuz veya fotoğrafları. Yazı karakteri oldukça okunaklı ve göze hoş geliyor. Ekranı da büyük olduğu için uzaktan baktığınız zaman da rahat bir şekilde gelen bildirimleri okuyabiliyorsunuz. Yine gelen aramaları sessize alma özelliği de mevcut. İsterseniz de meşgule atabiliyorsunuz. Uygulaması üzerinden istediğimiz gibi hangi uygulamalardan bildirim almak istiyorsanız burada ayarlayabiliyorsunuz. Yine en alt kısımda diğer seçeneği de olduğu için bu seçeneği aktif ettiğiniz zaman Üçüncü parti tüm uygulamalardan da akıllı saat üzerinden bildirim alabiliyorsunuz. Tema kısmına geldiğimiz zaman bu akıllı saatin en güçlü olduğu noktalardan birisi tema özellikleri. Burada yüzüm kısmı tema olduğu anlamına geliyor. Çeviride bu şekilde bir değişiklik mevcut. Burada saatin içerisindeki yüklü olan temaları görebiliyorsunuz. 6 adet normal tema, 3 adet de dinamik temayı saat üzerinde bulundurabiliyorsunuz. Bunları gördüğünüz gibi sırasını değiştirebiliyorsunuz veya buradan silebiliyorsunuz. Saatin içerisine yükleyebileceğimiz temalar kısmına geldiğimiz zaman burada çok fazla sayıda tema çeşidi mevcut. Devamlı açık ekran özelliğini sadece bu temada kullanabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi aşağı doğru iniyoruz. Burada vücudunuzun durumuna göre bu temayı yaptığınız zaman ayaktayken bu adam ayakta oluyor. Oturduğunuz zaman da oturuyor. Böyle ilginç özellikler de mevcut. Yine burada 10 adet fotoğraf seçiyorsunuz ve seçtiğiniz fotoğrafları da her kolunuzu kaldırdığınızda veya ekrana her dokunduğunuzda ekrana farklı bir resim geliyor. Bence bu da oldukça güzel düşünülmüş bir tema. Yine alt kısmında kendi videonuzu da 5 saniye kadar saatin ekranına tema olarak koyabiliyorsunuz. Kolunuzu her kaldırdığınızda GIF'e benzer şekilde bu video otomatikman oynatılıyor. Bu bilgisayar stili kısmında da burada yüklediğiniz fotoğraflar bu tema stillerinde ekrana yansıtılıyor. Yine alt kısmında gördüğünüz gibi yapay zeka sayesinde saat ruh halinize göre burada bir yüz ifadesi oluşturuyor. Alt kısma geldiğimiz zaman ise burada detaylı bir şekilde ayarlayabileceğiniz fazla tema seçenekleri mevcut. Yine bu şekilde burada basılı tutarak sağa doğru geçtiğiniz zaman bu 6 tema arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Özellikle bu anında video yükleme teması ve 10 adet farklı resmi yükleme ile birlikte saatin tema özellikleri en beğendiğim noktalar oldu. Saatin menülerine biraz daha yakından bakacak olursak elimizi yukarı doğru çektiğimiz zaman saatin menüleri açılıyor. Burada gördüğünüz gibi günlük yaptığınız aktivite özetini görüyorsunuz. Burada nabız, kandaki oksijen miktarı, yine kaç saat uyuduğunuz, egzersizler, spor kaydı. Burada sadece Çince çalışan bir ödeme sistemi de mevcut. Burada nefes alma egzersizi özelliği de bulunuyor. Burada bu süreyi ayarlayarak nefes egzersizi yapabiliyorsunuz. Yine altında alarm özelliği de bulunuyor. Burada istediğiniz gibi saat üzerinden bir alarm da başlatabiliyorsunuz. Alt kısmında hava durumu kısmı mevcut. Burada saatlik olarak hava durumunu görüyorsunuz. Aşağı doğru indiğiniz zaman ise burada yine günlük olarak şöyle alarmı da kapatalım. Alarm çaldı. Burada haftalık olarak da hava durumunu görebiliyorsunuz. Yine bunun alt kısmında bir kronometre özelliği de mevcut. Yine alt kısımda zamanlayıcı, burada da bir müzik çalar özelliği bulunuyor. Buradan da rahat bir şekilde müzik çaları kontrol edebiliyorsunuz. Yine alt kısmında kamera kumandası kısmında da burada güzel özellikler mevcut. Böyle 2-5 tane ayarladıktan sonra fotoğraf çekme talimatı veya video çekme talimatı buradan verebiliyorsunuz. Tüm özellikler Android telefonlarda da çalışıyor. Yine alt kısmında telefonu bul özelliği ve ayarlar kısmı bulunuyor. Ayarlar kısmı da oldukça detaylı olarak hazırlanmış. Buradan ekran kısmına geldiğiniz zaman ekran parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Burada devamlı açık ekran özelliği kısmına geldiğimiz zaman bu özelliği açabiliyorsunuz. Yine alt kısmında akıllı mod bulunuyor.
Akıllı saati kolunuzdan çıkardığınız zaman veya uyuduğunuz zaman bu mod kapanıyor. Ancak bu kapanma yaklaşık olarak 1 saat, belki de biraz daha fazla sürüyor. Burada yine bu kısmı ayarladığınız zaman sadece bu saatler arasında devamlı açık ekran özelliği çalışıyor. Ayarlar ve bildirimler kısmına geldiğimiz zaman burada hangi durumlarda bildirim almak istiyorsak onu ayarlayabiliyoruz. Yine pil durumuna bastığımız zaman burada gördüğünüz gibi 5 gün önce tam şarj etmişim akıllı saati ve burada ne kadarlık bir pilimin kaldığı da gözüküyor. Yine burada titreşim seviyesi, uygulama görünümü gibi kısımlar mevcut. Genel olarak saatin menüleri oldukça kullanışlı. Bazen böyle menüler arasında geçiş yaparken hani algılamama gibi bir durum olabiliyor. Örneğin şu an tam olarak müzik çalara giremedim. Yani bazen böyle bir iki kere basmak gerekebiliyor ancak çok fazla olan bir durum değil. Uygulama kısmına geldiğimiz zaman Hey Plus uygulamasıyla birlikte akıllı saati kontrol edebiliyoruz. Uygulamayı açtığımız zaman bu şekilde bir ekran karşılıyor bizi. Burada günlük ne kadar uyuduğumuzu, nabzımızı görebiliyoruz. Yine kandaki oksijen miktarını. Yine yukarıdaki adım kısmına bastığımız zaman burada günlük olarak ne kadar adım attığımızı ve istatistikleri de görme imkanımız sunulmuş. Yine uykuyla alakalı burada verilerde bulunuyor. Antrenman yapın kısmına bastığımız zaman burada yaptığımız antrenmanların kısa özetlerini de görebiliyoruz. Yine bu yukarıdaki kısımlardan da burada bir ödül sistemi yapılmış. Buradaki cihaz kısmına bastığımız zaman ise akıllı saatin pil durumunu burada akıllı saate bulmak için bir komut da verebiliyoruz ve gördüğünüz gibi bu şekilde titriyor. Yine burada bildirim ayarlarını yapabiliyorsunuz. Yine burada hatırlatıcı özelliği de bulunuyor bu akıllı saatte. Gördüğünüz gibi kalp atış hatırlatıcısı, su içme veya hareketsizlik hatırlatma özellikleri de mevcut. Burada kullanım alışkanlığı kısmına bastığımız zaman akıllı saatin hangi bilekliği takmak istiyorsak onu ayarlayabiliyoruz. Yine burada nabızın ölçüm sıklığını da ayarlama imkanı sunulmuş. Saatin tüm menülerini uygulaması üzerinden değiştirebiliyorsunuz. Böyle direkt sıralamayı değiştirme imkanı sunulmuş. Yine alt kısmında hava durumu, müzik kontrolü ve antrenman özelliklerini de buradan özelleştirebiliyorsunuz. Yine burada bir profilimiz de bulunuyor. Burada hedef ayarlarınızı değiştirebiliyorsunuz. Burada Apple Sağlık'la da verileri eşleştirme imkanı sunulmuş. Genel olarak uygulaması bu şekilde. Hey Plus markasının W2100 modeli fiyat bandı düşünüldüğünde sunduklarıyla oldukça tercih edilesi saat olmuş. Dahili bir GPS de içerisinde bulunsaydı oldukça hoş olurdu. Yine devamlı açık ekran özelliği, temaları ve malzeme kalitesiyle tarz sahibi bir saat. Siz bu saat hakkında ne düşünüyorsunuz? Güncel fiyatı için açıklamalar kısmında linki mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.